Tamam mı? Daha çalışayım mı? Bu sevgi bu kadar oluyor işte.
Bülent abi.
Ay canım.
Hayırlı uğurlu olsun bir tane.
Sağ olun.
Şu e, altı numarayı versene Bülent abi buradan.
Hadi öpüyoruz seni.
Sağ olasın.
Abi güle güle.
Görüşmek üzere, sağ ol ayrıca.
Sağ ol. Sağ ol.
Kolay gelsin gençler.
Görüşürüz.
Ablacığım.
Tamam mı?
Tamam mı değil, gireceğim içeri. Tamam.
Babamdan bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bu görevi devraldım. yirmi sekiz buçuk yıl görev süresinden sonra babama bugün itibariyle altıncı dönem tekrar seçilerek göreve devam ediyorum. Mahallemin, sevenlerimin gönül birliğiyle yola devam etmemizi istediler. Biz de aynı şevkle, aynı sevgiyle hizmet anlayışımız her zaman gibi olduğu gibi üstüne daha güzel bir şeyler koyarak devam edeceğiz. Mahalle halkımıza teşekkür ediyorum bu konuda. Zonguldak'ta çok güzel bir seçim geçti. Bunun için de mutluyum. Dört aday çıktı. Ee, dört aday da yedi yüz yetmiş, en yakın rakibimi yedi yüz yetmiş beş farkla birinci oldum. İkinci adayımızla yedi yüz yetmiş beş farkla geçtim. Mahallemizin özgü, e, kendim olan özgüvenim ve mahallede sevgi saygıya bağlıyorum. Yani ben mahallemi e, bir aile olarak görüyorum. Büyük bir aileyiz biz mahallemizde. Büyük bir aile olmamızın en büyük nedenlerinden biri güvenle birlikte ortaya çıkmam, aday olmam ve onların da o güvene güven duyarak desteklemeleri. Babamdan sonra adaylığı e, ben aslında düşünmüyordum. Çünkü babam uzun yıllar yaptı. Babamın muhtarlığı döneminde on beş sene biz hep beraber e, babama destek için muhtarlıkta gücümüzü ortaya koyarak, koşturarak çalışma yaptık. Yani bir e, artık yeter dedik. Babadan sonra Değişsin. Çünkü dedem mahallenin kurucu muhtarıydı. Bir dönem sonra amcam oldu aradan. Araya bir kişi girdi. Amcamdan sonra bir kişi daha araya girdi. Babam oldu. Babamdan sonra dedik peş peşe olmaz. Araya bir kişi girer. Ondan sonra takdir edilirsek çıkarız. İstenirsek çıkarız, aday oluruz diye. Ama mahalle sakinlerimiz, e, bürokrasi ille de sen ol, bize yeni aday arattırma, işi biliyorsun, acemilerle uğraşmayalım diye e, baskı yaptılar. Biz de o baskılara gelen e, teveccühleri gördükten sonra mecburen devam etmek zorunda, aday olmak zorunda kaldık ve o süreç aynı şekilde devam ediyor.